Hey Outlanders, we've seen your discussions on our social media lately with regards to matchmaking. So we decided to make this video to explain how matchmaking works so that it's less confusing for you as well.
Oh be.
Oha, oyun buldu lan.
<laughs>
Tam şey diyecektim, sikerim çıkalım diyecektim. <laughs> Oyun buldu çünkü.
Kanka kış map'inde bulduk ya. Bütün uygun değil ki.
Yarram oyun buldu Şükrü.
Oha, millet uygun girmiş kıyafetleri bir de. Oo. <laughs> Tabanca, AK, SMG, L85, M249.
Kanka bunların yanında çok sırıttık bence. Olurdur olur.
Aldık ya biz de bu oyun beyler.
Ya kolay oyun.
Bakıyorum profillere kanka. Gizli profil. 2 level profil. 8 level. O hesapta bir oyun var, o da Vigor abi reisin. Hep hile demişler ama sorun değil. Hile değildir herhalde ya. Niye hile yapsın ki? Mal mısınız? Herife 4 saat önce gelen tek yorumlar hilesin yorumları. Fransız oyuncu adam. Vigor'u 0 saat oynamış ama hile değildir, sorun değil. Tamam hadi. Siyah siliyoruz ya da başlıyoruz.
Batu abi mesajlaşıyor kanka.
Vigor'a yazıyor şu an. Hile varsa ananızı sikerim.
Oğlum <chuckles> onun sesi geliyor muydu ya size?
<laughs>
Arkadaşlar yazıyor. İki tane mal arkadaşımla Vigor oynuyorum. Satar geliyorum.
Kanka map ne amına koyayım? Bu ne?
Lan oyun bulmuyor şükret be adam.
Hileli buldu şimdi, bir de hazır ol. 3 kişi görüyor. Oğlum bir dakika, yürümesim geldi az önce.
Ya bana gelmez.
Ha, tamam ya, sorun yok. Hile değil la o.
Aa, ben bir köşeye pusar yatarım, adam gelmesini beklerim. Ölmek çok riskli bu oyunda şu an. Maç bulmuyor amına koyayım.
Ben ölmeye gidiyorum, sıkıntı yok beyler.
Hile değildir.
Abartıyorsunuz be oğlum. Ananı sikeyim.
Malak.
Can nasıl basıyorduk ya? Ha tamam.
Suya girmeyin, su sesi verir bak. Böyle şişir şişir şişir. Bura değil kanka galiba.
Oğlum evden
<laughs> Bura değil. Galiba bu ev değil.
Loot yapmaya geldim oğlum ben. Size <laughs> burada değil oğlum, işaretledim ya map'te.
Ha. Ah. Evet öldüm abi.
Nereden sıkıyor lan?
Yukarıda çatıdan.
Yukarıdan.
Ya sikerim böyle işi ya.
Evet başladık gene galiba. Solunda solda. Binaya doğru girmedi. Arkaya doğru, binaya sana doğru gitti. Önünde. Oğlum şarjı durma lan adamın önünde amına koyayım.
Şiddet vurgusu.
Oğlum arkaya doğru gitti deyince sağdan geliyorsun.
Kanka binanın öbür tarafına yani. Yani seni izlediğim yerden söylüyorum yavrum. Sağım.
Tamam oğlum, ben sağ tarafına gitsin.
Solum. Abi M249'u var herifin ya. O herifi zor yeneriz biz. Helal lan sana.
Helal.
Bunun arkadaşı vardır ama dikkat et. Vardı yani.
Gülen maskeli değil mi bu? Yok lan, bu tek girmiş.
Ya bu tekti, bu tekti, evet doğru. Biz loot'a kanka. Biz loot ederiz.
Tamam.
Can bas kanka.
Yansımaya bak amına koyayım. Nasıl basıyorduk?
E.
E'ye basılı tut.
Ha, Q'ya basılı tutuyorum ben de. Şimdi bunlardan birini önce basıyorduk lan. Hangisini önce basıyorduk?
Biz göremiyoruz ne olduğunu şu an.
Painkiller'ı mı önce basıyorduk, antibiyotiği mi önce basıyorduk ya? Neyse.
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Tamam, evet.
Aa, araba sesi.
Painkiller'ı, pardon, antibiyotiği önce basıyoruz.
Kanka ben sağ altta öleyim. Belki görüyorsundur. Telefon kulübesinin yanındayım hemen. Bende AK mermisi vardı.
Kanka ben de hemen önünde oluyorum.
AK'de alırsın istiyorsan AK mermilerini.
Of of of, güzel.
Can falan da vardı bende. Ben de sağda öleyim.
Bu adamda AK var zaten.
Biraz daha sağda. Şarjörünü alırsın dedim ben mermiyi. Fazla mermisi varsa boş ver.
57.
Ha, az varmış.
Onun şurada biri mi var? Ya değiştir şu silahı ya. Ha.
Benim öyle mi diyorsun?
Diyor.
Okey.
Buradan ilerleyeceğim. Yakındaysa ölün bakarız. Arkada kalmadı mı?
Arkada kaldı ya, boş ver.
Siktir et. Şundan çıkıyor mu? Şunun da mermisini değiştirelim de. Ne var haritada şimdi? Sizin işareti açmadılar galiba.
Ev duruyor.
Ev duruyor hala.
Yok. Beredas duruyor.
Şu Barrett House galiba. Kapalı.
Hı hı.
Orospu çocukları var ya kesin burada bir yerde ya. Binanın içinde falan pusuyor olabilirler.
Arka bina çatı üstünden sıkıyor, evet.
Çatıdan sıkıyor.
Soluna sıkıyor. Bina çatı. Sağ çatı.
210.
Gördüm gördüm gördüm.
Okey, gördün mü? Sorun yok.
Gördüm.
Vurdun güzel herhalde.
Ekranımda şey çıkmadı ama herhalde vurdum.
Ha okey, oradan vurmadım.
Kafası görünüyor gibi orada ya.
Bir aşağı indi bu arada. Koşuyorsa biri sana.
Bir hala çatıda.
İki kişiler. Birini gördüm. Koşuyor sağdan. Soldan geliyor biri. Soldan geliyor kanka, gördün. Çitten atladı. Çitten atladı.
Görmedim.
Beyaz bina arkası çitten arkada kanka. 195. Solda gözüktü anlık. Sonra geri çıktı.
Şurada değil değil mi? Burada. Şu tarafta.
230 falan gördün mü?
Görmedim. Buglanmıştı. Silah değişmiyor gözüküyordu.
O gittiğim binada. Arkadan geliyor bak, duyuyorsun sizi.
Sağımdan duyuyorum evet. Şu çatıdakinin bir tarafı mı gözüküyor?
Evet. Hala aynı yerde. Eğil kalk yapıyor.
Evet gördüm.
Evet, elim kalktı.
Öbür orospu çocuğu yakın bana ya.
Hmm.
Gördüm altta.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Onunu sik.
Sağ arkandan mı vurdu?
Arkam.
Evet.
Arkamdan vurdu.
Bunlar başka squad.
Diğer squad ya. Evet, başka squad. Alttaki adamı vurmadılar mı cidden?
Onu görmediler bile herhalde amına koyayım. Ya da takımlar.
O şeyin altında ya. İskelenin altında. Orada bir yerde yani. Çıkacak adam.
Neyse çalışıyorlar herhalde şimdi yani.
Neyse. Leave Encounter.
Bak karşıdaki adam bakıyor öyle şu an onlara. Ne yapıyor? Ha, vuruyor şu an, okey. Öldürdü arkadaşını. Aa, bu da onu aldı. Helal. Herif aldı VZ ile.
Lobiye dön de başladık.
Döndüm. Alta patladı inşallah.
Bu map'i seviyorlar demek ki.
Atmıştım da sıkıntı olmadı.
Mert Ufuk.
Geldiler abi.
<laughs> Abi onlar geldi abi.
Oğlum Mert Ufuk fena girmiş.
Oo, full sarı.
Mert bizi götten girecek ya beyler, kusura bakmayın.
Kanka Mert'in bayoneti beni korkutuyor.
Oğlum Nettik'in iki tane Vekban'ı var lan. Mert'in arkadaşının Nettik. Mert'in arkadaşları Alman bu arada.
İki kez nasıl bek oynayabiliyor?
Bir Vekban'ın üstüne girebiliyorsun ya farklı oyunlardan.
Saçma.
Benim yok şöyle oluyor.
Sonuçta aynı firma amına. Bir oyununda ban atıyorsa bir oyununda oynamaz.
Şöyle oluyor. Benim oyun gibi oluyor. Mesela ben CS'den Game Ban yedim ya normalde. Game CS Valve'ın oyunu olduğu için VAC ban oluyor otomatik olarak. Şimdi ben mesela Gmod'dan banlı değilim ama Gmod'da ilaçlarsam Gmod'dan da VAC ban yiyorum mesela. Yani istedilerse gerçi. Onun olayı öyle. Muhtemelen olan da böyle olmuştur. Önce Game Ban yemiş yani. Network Unstable diyor bu arada bende.
Bende de şu an öyle.
Bende de yazdım.
Kürdistan'da buldular adam maçı.
Server yarrağı yemiş.
Abi zaten zar zor buluyor, bir de server bakımlarını falan mı yapsanız acaba? Oğlum ben yeni fark ettim lan, o bir adamın netlik var ya. 2500 kilo vardı lan.
Az kanka. <laughs> Olabilir.
Olabilir abi ya. Uçarak vurmaz herhalde değil mi bizi şimdi açınlanarak?
Evet canım.
Map açılmıyor abi.
Oyun başı.
Çalar saatimi kurdum ama heh, sonunda ama okuyayım.
Oyun başlamıyordu oğlum.
Direkt Kuzey Afrika'ya falan bağladı amına koyayım.
Map açılmaya bak.
Moruk önce bu.
Ben direkt kuleye gidiyorum sikerler.
İyisin. Ben buraya bir transfer dokuyayım da burada biri var zannetsin mallar. Tamam.
Ay sokacağım geri atmanı şimdi ha. Burada cim var lan.
Ben arıyorum. Ben arıyorum.
Okey.
Kim açtı?
Ne?
Şurada. Yakın.
Bana yakın. Map açılmıyor lan bende. Top değil miydi ama?
Geç açılıyor ya. MM.
Uzakmış lan dur. Ben şu adama mı gideyim ya? Zaten sniper var. Belki indiririm la bu.
Hala orada mı Batu? Bir map'ten baksana. Aa gördüm.
Evet, binanın içinde, binanın içinde.
Gördüm gördüm. Arkadaşını gördüm.
Somebody killed the duel diyor lan.
Biri salladı o zaman herifi kanka.
Oğlum tek atış sesi duydum ben. Sen mi sıktın Beko onu?
Hayır.
Beko da öldü.
Diyecektim.
Hile var abi
Hile galiba.
Beko da öldü.
%100.
Hile galiba evet.
Oğlum beni geri atıyor ya bir de.
O trene çok yaklaşmayın beyler, uyarıyorum.
Oğlum Umut sen de mi öldün?
Geri atıyor beni sadece.
Ben seni göremiyorum artık. Ha, şimdi gördüm.
Radyasyon grenini ben attım.
Benim solumda, benim solumda, önümde.
Trenin arkasında öldüm ben.
Önümde bir yerde. Oğlum evet ben yiyorum.
Radyasyon yiyor biriniz.
Atıyor amına koyayım. Dedim ya bu arasını sattım.
Sikecekler bizi ya.
Herif legit hile mi acaba lan? Çünkü beni vurmuyor şu an. Size vurur herhalde yani. Değil mi Beko?
Vallahi beni nereden vurdu hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle diyeyim.
O da iyiymiş. Hilenin de legitine denk geldik aman o.
Trenin arkasındaydım. Öldüm.
Ananı sikim. Önümde. Yerde yatıyormuş. Orospu çocuğu. Tren raylarında yerde yatıyor ya. Beni lootlamaya geliyor muhtemelen.
Ay sikeceğim geri atmasını.
Nasıl lan? Umut duvara yürüyor. Amına koyayım.
Bu ne ya bu?
Fena ışınlanıyor.
Sağda koştu biri.
Solunda evet. Son saniye vurdum.
İyi.
Adamın 2800 kilo var, çok iyi. Oğlum adam 1000 saat Vigor'u varmış lan.
Tek oyun da o büyük ama var. Dikkat ettim bilmiyorum da.
Nasıl tek oyunu? 16 level Steam account'u var.
Yok. Tek Vigor o kadar hayat görmüş diyorum.
Ha, bakayım. Kanka 900 saat CS, 700 saat CS Source, 310 saat Rust. Var ya yine. De sen Vigor uçuk. Büyük ihtimal hiledir o. Saat hilesi falan yapmıştır.
Sadece solda bilmiyorum. Çünkü average'dan bakarsak mesela benden bakalım. Ben kaç yıllık Steam oyuncusuyum. Daha fazla oynadığım oyunlar var yani, anladın mı? Mesela Steam Stellaris falan 1100 var. Rainbow o kadar var gene. Bundan yakın adam mı var? Yok herhalde. Abi loot'a drop ekledim. Mermi ekledim içine.
İyisi.
Ama burada evlerde bir sikim çıkmıyor ya. Onu sevmiyorum bu oyunda ya.
Katılıyorum.
Yani evlere girmenin bir anlamı yok oyunda. Ben arıyorum.
Peki aranıyorsun galiba kanka.
Galiba aranıyor.
Şu flash atayım bakayım, kör oluyor musun söyle. Oldu mu?
Bir şey olmadı.
Güzel.
Kanka biri arıyor, açayım mı?
Bence açma, boş ver.
Açma açma ya, kontür yazar.
O ses neydi lan?
Şey.
Konuşma tarzına geldi mi sana?
Biri oyun konuşmuş olabilir.
Öyle bir şey mi var oğlum oyunda?
Gülmesi mi geldi? Gülmesi trolldür.
Yok.
He, troll olabilir evet.
Ama heykel gibi bir şey buldum kanka. Böyle sık sık sesle biri konuştu.
İşte troll. Oluyor öyle. Safe being unlocked. Safe neredeydi abi?
Safe unlock. Evet.
Bir dakika.
Safe şeyde Barrett House evet.
Bura. Veridas.
Yeah.
Ulan Batu'ymuş amına koyayım adam ben sandım.
Vur ya, boşver.
İyi dedin. Vuruyor.
Tara. Çıtı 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 çıtı.
Luger çıktı abi, Luger.
Uf, alırım ben.
Hemen bakıp info veriyorum.
Ben aldım kanka.
Bak kanka neredeler hemen söyle.
Üzerimde.
Hız.
Önümde.
Sağımızda bir.
Kanka yarım saatte söyledin amına koyayım hadi daha.
What the fuck? Ya, yan yana duruyormuşuz adamla.
<chuckles> Kanka diğerlerine bakıyordum ya.
Neyi var? Suomi taramalısı var.
Peki diğerleri nerede Beko?
Safety House'da 2 kişi var. 2 kişi de şurada.
Şunun silahlarını almak isteyen alsın. Taramalısı falan var.
Beko alır onu, Thompson vardı.
Bu da hafif makinalı var. Nice. 2 numarada 3 kişi, şey 2 kişi, 3 numarada 2 kişi evet.
Burada bir duralım istiyorsanız.
Size kalmış.
Bir daha basarız olmadı.
Abi arkaya dikkat edin. Bu adam çünkü bizim solumuza doğru bakıyordu. İşaretlere doğru bakıyordu.
Ya tek kişi görünüyordu arkada ama.
Solo değil mi?
Bakıyorum.
Solo muydu bilmiyorum işte.
Ben tek kişi gördüm map'te.
Ha burada bir sikim yok değil mi şu an? Yok.
Şu an yok galiba.
Gidelim o zaman.
Gidelim mi? Okey.
Kule ne zaman açılıyordu?
Daha var ya. Ben dönerim oldu sorun yok. Bende adrenalin var.
Şuradan düşüyor muyuz lan?
Kanka bilmiyorum ki.
Düşebiliyor muyuz acaba?
Su herhalde o ya.
Dene oğlum en fazla ölürsün, dene ne olacak?
Ha ölürsün. Gülürüz sana. Kahkaha atarız arkandan.
Ananı sikeyim. Kanka düşüyor düşüyor.
Batuhan öldü.
Düşüyor kanka.
Batuhan öldü. Aaaa!
Ben girmem oraya.
Drop'un yerini değiştiriyorum. Bize yakın yapıyorum.
Hmm. Pump Station.
Değiştirildi.
Ha, sen kullandın Pump Station'ı.
Umut kullandı.
Mod kullandı. Dikkatli olun. Kapı açık.
Pinklere gelmişiz zaten. Burada bir yerdeler de.
Pinklere nerede geldik lan?
Daha var mı ki?
Ya yakınız.
Beko sen ne var?
Yakınız. Diyeceğim yoktan harbi uzakmış o zaman.
Beko'nun infoda beni kopartıyor bu arada.
Pardon. Adam var. <chuckles>
<chuckles>
Burada. Çatı olabilir abi. Değil mi? Sarı bina. Şurada olabilir yani. Var mı orada kimse? Gözükmüyor ama.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kanka burada hiçbir şey yok ya. Buraya pusmazlar herhalde diye düşünüyorum.
Şu evin kapı açık bu arada. Şu evin kapısı açık.
Dikkatli olun. Lan kulenin açıldığını söylüyor muydu oyun bize? Söylemiyor değil mi?
Yok.
Ben gidip bakayım kuleye ya.
Bak.
Şeye dönüyorsa anten işte açık oluyordu.
Okey.
Tepesindeki anten.
Ha, tırman artık amına koyayım. İlla şuraya mı dolaşacağım ya?
Dönüyor.
O zaman açık.
Bomba sesi geldi Batu.
Bomba sesi evet duyuyorum ben de.
Bir kişi burada. Bir kişi burada. Bir kişi burada. Herkes farklı bir yerde. Diğer takımlar elemişler muhtemelen. İşaretliyorum abi, siz de işaretleyin.
Bir daha göster.
Tamam bak. Biri burada, biri burada, biri burada.
Bir daha göster.
Biri burada, biri burada, biri burada.
Tamam ben birini işaretledim.
Tamam tamam, bir tanesini de ben işaretledim.
Tamam, işaretledik abi hepimiz. Tamam, çok iyi. Şimdi size doğru geliyorum.
O kadar da yakın değilmiş demek ki.
Bölünmüşler bu arada. Bütün elediler. Loot yapıyorlar şu an. O muhtemelen şeyden ha. Konteyneri kırdı herhalde. Şifreyi çözmeden.
Ha olabilir. Ben göremiyorum kimseyi şu an. Bakalım.
Konteyneri açıyorlar bu arada şu an.
O sana mı sıkıyorlar?
Evet.
Hı hı.
Map'ten kırmızı oldu.
Çıkıyorum ben yukarıya doğru.
Sesi
Çıkın çıkın, vurabiliyorsa vurun hatta direkt ya pişleri.
Oo solum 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 solum.
ufaktan batıyorlar abi.
Adam karşımda benim. Kırmızı bina. Ananı sikeyim. Kırmızı bina önüm. Açıklığa doğru koşuyordu adam. Aynen Beko'nun önü şu an.
Nereden sıkıyorlar? Bayağı vurdum ölmedi ama.
Nerede göremiyorum ki ben amına koyayım.
Çıktı çıktı. Nice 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 nice.
Öldü.
Öldü.
Bir tane daha var. Ha Umut sanmış.
Yakınlarda vardı adam bu arada. Yukarıda sniper var tepelerde. Dikkat et Beko. Sağ tepende. Açıklıktaydı.
Yerimizde işte.
Biri benim yanımda olması lazım.
Kırmızı binanın arkasında adam vardı. Umut'un o taraflar yani. Sıkıyor zaten.
Abi önümde adam.
Burada.
Kişi.
Ya bu herif gene aynı oynayış ya. Üf.
Yerde mi yatıyor yine?
Evet. O sarı bin arkasıydı kanka.
Umut'u lootluyordu da.
Faması bir de küçük bir SMG'si vardı ya.
Ben sanki iki kişi gördüm ha. Ona göre.
Sağdan gideceğim de tepe görür mü acaba beni?
The plane is coming. Prepare to fight for the airdrop.
Sikerler.
Beni unutamamış ha bak pezevenk. Duruyor bu.
Nerede ölmüştün?
Sen ben solundayım işte.
Solunda hemen.
Ha gördüm tamam.
Görmüyor musun?
Seni nerede vurmuştu?
Beni sağdan vurdum. Ben sola bir yere gittim pezevenk ya. Senin arkan falan yani.
Bu amçık yerde yatıyor değil mi kesin?
Hmm.
Biz de öyle oynayalım. Yatalım abi. Madem öyle.
Adam kıyafet almış bunun için botu ya. İnanılmaz değil mi gerçekten? MP özel kış. Pezevenk gitti herhalde ya.
Lan ağaç hareket ediyor gibi görünüyor bende. Niye öyle amına?
Vietnam.
Ya neredesin amına koyayım? Hadi ya öldürüyorsan öldür.
Yok kanka bunlar velet tayfa belli ya. Böyle şimdi seni vurup arkadaşlar yapıyor Discord'da. <laughs>
Yarım saattir buraya bakıyor olamaz değil mi?
Selamlar kardeş. Çay istiyorum. Çay, abur cubur.
Adam mermiyi almış.
Her şey almış mı herif?
Mermiyi falan almış. Bir tek silah bırak.
Mermi vardı, bomba vardı, can vardı. Flash vardı. O kaçtı pezevenk ya. Drop bile duruyorsa bilmiyorum. Kaç dakika var?
Ha dropta pusmuştur kesin.
Bir dakika. Nerede yazıyor?
Yazmıyor değil mi lan bu oyuna, pardon.
Yok.
Döndüm lobiye.